Merhaba arkadaşlar, tekrardan Şerif Run videosu ile karşınızdayım. Umarım tekrardan <laughs> şerifliği alabilirim. Çünkü şeriflik gerçekten çok zevkli. Hızlı bir şekilde koşuyoruz görevlerimizi yapmak için. Geçen tur videomda şerifliği burada almıştım. Hadi bakalım. Vermedi. Adli tıp uzmanı çıktı. Yengeç burada. Hadi abi şerifliği alayım. Geldi geldi, şerifliği aldım ben. Hissediyorum. Aynen öyle. <laughs>
Ee, ben vampir da onda vampir. üç, dokuz, on vampir.
Ben köylerimi korurum. Run run run. <laughs> Evet köylü arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki mühendis vente giremiyorsun saklanırken, bunu biliyorsunuz zaten. Şimdi kimmiş vampirler, ben bir daha göreyim. on numara.
Üç,
üç, on, başka? dokuz mu?
dokuz.
Tamam, üç, on, dokuz. Arkadaşlar sizden ricam iyi saklanın, tamam mı? Vampirler buraya akın edecek. Kameraları izleyin. Biriniz bara saklanın, biriniz depoyu kontrol edin. Kamerayı izleyen arkadaşlar vampirin nereden geldiğini görürse o yöne değil tam tersi yönüne koşsun. Geçenki videoda o yöne koşup ölüyorlardı. Çıldırmıştım. <laughs> Bunu yapmayın, tamam mı? Kameralardan izleyin ve beni de takip edin. Yani takip edin derken kameralardan iyi takip edin. Nereye gidiyorum, ne yapıyorum, birini vurdum mu? Ona göre hareket edin. Elektriğe de saklanın. Şimdi elektriği kesecekler. Ben elektriği açacağım. Ona göre iyi saklanın bak lütfen, kaybetmeyelim oyunu. Hadi bakalım. Gel gel buraya gelin. Buraya gelin, buraya gelin. Daha elektrik kesilmedi. Şimdi elektrik kesildi ya. Ben elektriği açana kadar birisi acil tedaviye bile saklanabilir. Biraz riskli. Ama yine de yetişirse acil tedaviye gidip saklanabilir. Hadi, niye elektriği kesmiyorlar? Çok konuşuyorlar herhalde bunlar. Çok konuşkan.
Bekleyin arkadaşlar. Büyük ihtimal oyunu anlatıyor. Hah, kesildi. Saklanın, saklanın.
Kesildi.
Saklanın. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Taktik yaptı vampirler. Lobiyi kontrol edeceğim. Lobiden gelen yok. Üste bakıyorum. Temiz. Hepsi alttan mı gitti acaba? Buraya gel. Nereye kaçıyorsun sen? Buraya gel bakayım. Pis vampir seni. Gel buraya. Kaçma kız. Kız gelsene buraya. <laughs> Buraya gel diyorum. Çıldırtma beni. Kaçma. Aha vurdum. Ne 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 ne. Evet, elektriği kesti. Çünkü böyle bir hakkı vardı. Bir defaya mahsus elektriği kesebiliyor arkadaşlar. Vampiri vurduktan sonra. Hemen elektriği açmam gerekiyor. Köylü arkadaşlarım şu an ölüyor. Hemen onları kurtarmam gerek. Buralar temiz. İki tane vampir hayatta. Aha! Gelin lan buraya. Oğlum ne yapıyorsun? Aa, seni var ya, seni var ya yemem mi ben şimdi? Sen nasıl benim köylümü kesersin ha? Al sana. Diğeri nereye kaçtı? Diğer vampir nereye kaçtı arkadaşlar? Bir elektrik daha kesildi. Böyle bir hakkı vardı. Hemen geri dönüyorum. Benim köylülerim nerede? Benim köylülerimin hepsi öldü mü lan? Neredesiniz? Abo, beş de ölmüş. Nerede bu vampir?
Allah'ım.
Abi.
Ay, <laughs> ne olur affet ya.
Ya of.
Özür.
Abi ya.
Kanka kusura bakma valla. Elim elendideydi gitti.
İşte eliniz elendide olmayacak. Çünkü zaten yani şerifin de burada olmaması gerekiyor. Çünkü zaten ventlere giremiyorsunuz. Yani birbirinizi kovalıyorsunuz. Eliniz burada olmasına gerek duyacak bir şey yok bence. Neyse ben saklanıyordum.
Ne güzel saklanmışız la, herkes ölmüş.
Ya biz ölmedik ya.
Lan çok güzel yere saklandıydım, yazıklar
Of ya.
Ben saklanıyordum.
olsun size ya.
Neyse bana verin de bitsin oyun.
A few moments later.
Elinize sağlık arkadaşlar. Olsun ya, bir şey olmaz, on numara. İlk oyunun şeyi.
Ay kusura bakma ya.
Yok estağfurullah. Ama köylüler harbiden sana bir şey diyeyim mi?
Kanka yine de iyi oynadın.
Yani köylüler yine köylüler iyi saklanmış ya.
Biz onu da yapamadık.
Diğerlerini bulamamışlar.
Evet ben hiç bulamadım. Ben kimseyi öldüremedim.
Evet.
Kanka biri açık havuzdaydı, ikisi arka bahçedeydi.
Ben de diyorum benim köylülerim nereye gitti abi? Bakıyorum bakıyorum yok. <laughs> Tamam anladım. Oyun içinde daha iyi anlayacaksın. Biz sana yine anlatırız. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Buse hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen biliyorsun zaten oynamayı. Hadi bakalım.
Evet.
Yok.
Hadi bakalım arkadaşlar. Vampirlik mi denk gelecek acaba? Köylü. Yine bir şerifliği almam yok mu peki? <laughs> Hızlı bir şekilde yapalım bakalım görevi. Yine bir şey verdi. O veriyi bug'a alacağız şimdi. Aha.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz lan? Hemen hemen hemen. Mühendis de çıkabilir gerçi bana. Aynen mühendis çıktı. Benim görev yapmama gerek yok artık. Çünkü mühendisliği aldım. Baktım ortaya basan yok. Galiba sekiz jokerdi de. Ben arkadaşlar direkt şerif kendini ve köy, e, vampirler kendini söylesin.
iki, üç, dört vampiriz.
Ben vampirim.
Üçlüyü kes. iki, üç, dört.
Ben şerifim.
Nazlıcan bu işi halleder arkadaşlar. Nazlıcan sana güveniyorum.
Ben zaten Joker'im. İlk kez oynuyorum, kusura bakmayın bu.
Nazlıcan sana güveniyoruz köylüler olarak.
Allah Allah sonumuzu <laughs> hayretsin Buse.
Hadi bakalım.
Yaparsın ya. Zaten vampirler seni kesmiyor.
Ben şimdi ne yapacağım? Joker'im.
Sen açık havuza git kanka.
sekiz numara. Kim açık havuza gidecek?
Hayır, arka bahçeye gel.
Arka bahçeye gel.
Ay pardon, doğru. Arka bahçe.
Sen arka bahçeye gel, ben anlatacağım orada hızlı bir şekilde ne yapacağım.
Size bir şey söyleyeceğim. Elektriği kim? E, elektrik
Anlatacağız. Arka bahçeye gel.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi e, Şerif ne yapıyorsun biliyor musun? Vampirler elektriği kestiğinde elektriği açıyorsun. Biz de o sıra dağılıyoruz, bir yerlere saklanıyoruz. Vampirler buraya doğru akın edecek, tamam mı? Üçü de buraya doğru koşacak. Sen de onları durduracaksın, yani vuracaksın. Bize yaklaştırmamaya çalışacaksın.
Evet.
Onlar seni kesemez. Sen de dikkat et, köylülerden birini sıkmamaya çalış. Vampirler iki, üç, dört. Ona göre.
Biliyorum.
Tamam, biz saklanacağız.
Tamam kanka.
Biz elimizden geldiğince iyi saklanmaya çalışacağız. Ölmemeye çalışacağız. Gerisi sende. Onları hallet.
Tamam.
Restorandan git olur mu? Restoran.
Tamam.
Elektriği açtığın an oyun başlar, tamam mı? Biz de o sıra saklanacağız. Hadi bakalım.
Tamam kanka anladım.
Ya Allah, bismillah. <laughs>
Ama maalesef Nazlıcan yapamaz.
Ya sen konuşma Yupra ya.
Yapar ya. Niye yapamasın? Vampirler onu kesmeyecek. Yapamazsın ki.
Ne?
Vampirler seni kesmeyecek. Hatta Nazlıcan, Nazlı yanlışlıkla bana sıkmıyorsun.
Yupra sen.
Hadi hadi koş koş koş. Evet arkadaşlar, şu an kameraya geçtim. Abi geliyor, bütün vampirler geliyor şu an. Ama erken hareket etti vampirler. Elektrik açılmadan. Üçü de geliyor. Kaç. Aha sıktı, Şerif vurdu orada birini. Ben kaçıyorum abi. Şerif orada birini vurdu vampirlerden. <laughs> Çok iyi oldu. Ben hemen gideyim açık havuza saklanayım. Şurası iyidir. Ara sıra çıkarım, gezerim, bir bakarım ne var ne yok. Arkadaşlar amacımız iyi saklanmak. Şu an vampirlerden bir ölü olduğu için elektrik kesim hakkını kullandı. Şimdi elektriği Şerif açmaya gitti. Evet, Şerif elektriği açtı. Tekrardan vampirleri aramaya başlayacak. İki tane vampir şu an hayatta. İki tane vampir kill alıyor. Onun için dikkatli olmamız lazım. İnşallah buraya gelmezler. Hatta ben şuraya geçeyim. Burası daha güvenli. Buraya hiç gelmezler. Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Her gün yeni yeni videolarla karşınızda olacağım. Bu arada en sonki atmış olduğum e, YouTube'a videomda, Şerif Run videosunda çekiliş var. beş yüz abone olunca Ferrari çekilişi yapıyorum. Yoruma I D'nizi bırakmanız yeterli arkadaşlar. Bu arada bir vampir daha öldü. Çünkü elektrik kesimi geldi. Bir vampir, her vampirin ölüşünde bir hakkı var elektriği kesmek için. İki vampir de iki hakkını şu anda kullandı. <laughs> Birisi ölmüş orada. dokuz. dokuz ölmüş orada.
Hemen şöyle şuralara bakalım. Bir termali bakayım. Oo, bayağı bir köylü hayatta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Vampirler iş yapamamış demek ki. Bakalım tekrardan. İki defa elektriği kesmişlerdi. Üçüncüyü yanlışlıkla kestiler herhalde. Çünkü üçüncü elektrik kesimi yok. İyileştirme yapabiliriz aslında. Vampir tek kaldığı için elektriği kesebilme hakkına sahip olabilir. Onu düzenlemesini yapacağım arkadaşlar. Gitgide oyunu geliştireceğim. Bu şekilde daha zevkli, daha eğlenceli bir oyun sürdüreceğiz. Ben şu an biraz geziyorum çünkü vampir tek kalmış ve çok fazla köylü hayatta. Ben gideceğim, güvenlik tarafına bakacağım. Büyük ihtimalle vampir saklana saklana kesecek. Aa, on numara da ölmüş. Bayağı bir köylümüz ölmüş aslında. Oo. Gördüm onu, iki numara açık oldu. İyi ki oradan çıkmışım. Abi iyi ki çıkmışım. Şerif nerede? Şerif hemen söylemem lazım vampire. Şerif, Şerif buraya bak. Şerif. Beni dinle, beni dinle. Lobide, lobide, lobide. Kız lobide vampir, vampir lobide.
Anamı satıyor.
Ya bana niye sıktın?
Çok iyi.
Ya of. Ben sana vampiri söylemeye gelmiştim.
Millet ölüyor be.
Kız bulamadı biliyor musun?
Aç şerifim ya.
Bulsa öldürecek.